Aşkım sen neyi bekliyorsun burada? İstersen fırının içine gir.
Bunu bekliyorum olmasını.
Tam olacak. Bir zamanı var onun da.
Tam da ben bakıyorum yanmasın diye. Yandığı zaman direkt müdahale edeceğim. Ya ne kadar yapmışsak yanmış. Biz de müdahale edelim bari. Ses geliyor çat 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 diye aldım.
<laughs>
Çıt çat çıt çat.
Tamam daha dakikası var.
Oradan görünüyor.
Yani içi görünüyor.
Evet, kamera getir aşkım. Bakayım. Yemin ederim insanın kendi eserini izlemesi ne kadar güzel bir şeydir kardeşim. Kur'an'ıma. Benim eserimdir ha, ben yaptım ha. Hepiniz de gördünüz. Video paylaştım.
<laughs>
Bazı sanki oldu Kur'an'ıma.
Bir daha olmamış.
Sallanıyor ha. Sağdaki Kur'an çarpsın sallanıyor baksana. Ay la la insan eseriyle Kur'an'ıma.
Da.
<laughs> Hani görsem millet uzaya gidiyor. Müslüm <laughs> milföy hamurundan şey yapmış.